23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Sevinirim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız.
Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi. Gözlerimde ışık gibi bağımsızlık hediyesi.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bu dünyada bir tek bizim, gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Yıl 1923, günlerden 23 Nisan. Atam sen rahat uyu, neşelidir tüm insan.
Atamıza armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştiremeyen toplumlar temeli çürük binalar gibidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.